Bismillahirrahmanirrahim.
Efendim Bloomberg HT Radyo hepiniz hoş geldiniz. 92.7 frekansında sizlerle birlikteyiz. Spartan Co. kurucu ortağı Taner Özarslan bizlerle. Taner abi hoş geldin.
Hoş bulduk Barış, merhabalar.
Nasılsın? Çok yoğunsun gördüğüm kadarıyla.
Yani evet, bu dönem böyle biraz aşırı yoğunluk var.
Vallahi.
Bir iki kapanışı bitirmeye çalışıyoruz. Yani şirket devir satışında.
İnşallah.
Evet, uğraşıyoruz.
<laughs> Arada bu sana böyle nefes gibi oluyor değil mi? Bizim yayınlar falan.
Evet, yani zaten sohbet etmiş oluyoruz. Keyifli de oluyor.
Aynen. Ben de mesela bu tiyatroda çok vardır. Sahneye çıktığında her şeyi unutursun. Yani bütün dertlerini, normal hayattaki sıkıntılarını falan unutursun.
Hmm.
O rolün içerisine girersin. Bizim yayınlarda da böyle yayına çıktığında, canlı yayına başladığında İşte ne derdin varsa hepsini unutuyorsun. O anki işine odaklanıyorsun. Böyle biraz kafa rahatlatma, kafayı boşaltma bir vesilesi de görüyor. Bizi YouTube'dan ve Twitter'dan izleyenlere de selamlarımızı, sevgilerimizi bir kez daha ifade edelim. Spartan Co. kurucu ortağı Taner Özarslan konuğumuz bizim bu akşam. Taner abi ya şöyle bir soruyla başlayacağım. Biraz piyasalar Ukrayna-Rusya meselesinin gerilimini üzerinden attı mı diye öyle sorayım. Yani çünkü bugün bakıyorum Rusya Devlet Başkanı Putin Almanya Başbakanı Scholz'la görüşüyor. Ruble ile ödeme istemişti doğalgaz ödemelerini Rusya. Bu konuda bir uzmanların çalışması konusunda anlaşmaya varmışlar. İtalya Başbakanı Draghi ile de yine Putin bir görüşme yapmış. İşte Zelenski Biden'la görüşüyor. İşte Kiev ve Çernigiv tarafındaki hedeflerimizi gerçekleştirdik diyen bir Rusya var. Biraz böyle artık şeye doğru mu gidiyoruz? Yani uzlaşma, İstanbul Boğaz'daki bu Dolmabahçe'deki görüşme. Nasıl görüyorsun son durumu piyasaların bakış açısından?
Tabii şimdi daha çok su götürür. Bunlar henüz daha anlaşma, çekilme vesaire yok. Buraya kadar bugün Kremlin sözcüsünün de açıklaması vardı bu Peskov'un. Ukrayna ile yapılan müzakerelerde henüz anlaşma olmadığını, işte alınacak çok yol olduğunu söyledi. Hakikaten yani burada daha evet belki bir operasyonlar durdu. Özellikle Kiev tarafında orası önemliydi. Çünkü çok sayıda orada birlik var. Çok sayıda halkın silahlandığı biliniyor ve çok daha kan akma olasılığının yüksek olduğu bir noktadayken hiç değilse şu anda yeni bir pozisyonlanma olduğu söylenmişti. Sonuçta umarım İstanbul görüşmeleri bir sonuca ulaşır. Burada Türkiye'de ciddi anlamda aslında iki ülkeyi yan yana getirebilme özelliğine sahip olduğu için diplomaside bir artı yazmış olur. Buna da piyasaların tabii ki tepkisi olumlu ama yani tek başına tabii şu anda iptaller vardır Rus turistlerden muhtemelen. Ukrayna zaten konuşmuyoruz bile. Ama yani bunun bizim turizmimiz tarafına olumsuz etkisi olabilir. Ama tabii bu sene geçen senenin daha üzerinde olmasını beklediğimiz bir yıl. Özellikle Avrupa'nın, işte tüm dünyanın tekrar turizminin açılma potansiyeli çok yüksek. Ülkelerin hiç değilse işte geliyorsun, içeriye girerken işte aşı yapacağız falan gibi böyle sert kararları yok. İnsanlar rahat rahat Seyahat edebilecekler bu sene çoğu ülkede. O yüzden yani oradaki olumsuzluk geçen senenin üzerinde muhtemelen bir gerçekleşme ortaya koyacağı için o bir artı. Ama tabii yani tek sorun bunlar değil. Yani dünya ekonomisine bunun dezavantajları var. Türkiye ihracatında az da olsa bir etki yaratabilir. Yani ithalat tarafı zaten Türkiye Rusya'dan net alıcı pozisyonda. Zaten ciddi bir dış ticaret açığı veriyoruz ama onun nedeni daha çok enerji.
Evet.
Ama yurt dışı satışlarımızda olumsuz yansıyacaktır. Ama bunlar hani ihracatın geneline baktığımızda çok büyük bir rakam değil ama turizme baktığımızda büyük bir rakam olumlu özelliğini taşıyor. O yüzden hani kur bizde rubleden sonra en çok değer kaybeden para birimi oluyoruz. Bu bölge içerisinde olduğumuz için gelirlerimiz ciddi anlamda etkilenebileceği için. Buradaki anlaşma turizme yarar. Ne kadar hızlı olursa o kadar iyi.
Evet, bugün İngiltere ya yanlış ismini söylemeyeyim ama Türkiye turizmi ile ilgili ya başkonsolos ya elçi bulduğumda tam söyleyeceğim. Türkiye'nin İngilizler için muhteşem bir destinasyon olduğunu ifade eden bir açıklama yapmış. Hakikaten böyle bir güzel çağrı da bulunmuş. O mesajı da hakikaten bulursam izleyicilerimize paylaşmaya çalışacağım. Yani bu sene, geçen sene hiç İngilizler gelememişti. Bu sene İngilizlerin, Fethiye'de falan geçen sene hiç İngiliz yoktu. Böyle bir ölü toprağı gibi vardı adeta bölgede.
Yok tabii.
Bu sene ciddi bir herhalde potansiyel bekliyoruz abi. Sen Londra'ya da gidip geliyorsun herhalde, onlar da Türkiye'ye bakıyorlardır değil mi?
Yani tabii şimdi orası bir acayip soğuk. Yani genel hep soğuk. Yani yazın biraz hani ısınıyor da tabii denize öyle bizdeki gibi değil girme şeyi derecesi. O yüzden Türkiye'yi çok seviyorlar İngilizler. Ben kimle tanışsam Türkiye mutlaka uğramış.
Hı.
Yani herkes Türkiye'yi biliyor. Özellikle bizim güney sahillerimizi çok iyi biliyorlar. Ve çok seviyorlar. Ve çok ucuz. Yani 3 sene önce 4 liraydı. Yani 4 sene önce ben sterlin 4,5'tu.
Sterlin mi? Ay.
Şimdi 20 lira. Yani onlar için hayat değişmedi.
Of.
Tabii bizde de hayat pahalandı. Sonuçta aynı şekilde otel, ev, ne bileyim onlar evde kiralarlar. Ne bileyim yeme içme tabii ki aynı değil ama yine de onlara göre çok ucuz. O yüzden Türkiye tabii ki onların tatil yapmak isteyeceği en temel ülkelerden. Ciddi bence İngiliz turist bu sene gelir.
Şöyle
Onlarda bir de daha esneklikler var bu pandemi koşullarında.
Dominic Chilcott, Birleşik Krallık Ankara Büyükelçisiymiş. Büyükelçiymiş. Şöyle diyor. Dünya Turizm Örgütü'nün raporuna göre Türkiye'nin dünya turizminde 4. sıraya yükseldiğini duyunca tabii ki şaşırmadım. Türkiye yaz tatilini geçirmek için en güzel ülkelerden biri. Bu sene rekor sayıda İngiliz'in Türkiye'nin sahil kentlerini ziyaret etmesini bekliyoruz demiş. İngiliz Büyükelçi. Vallahi güzel açıklama.
Evet.
0212 255 59 20 canlı yayınımızın telefonu. Taner Özarslan'la birlikteyiz. 0212 255 59 20'de bir telefon var. Armağan Bey, iyi akşamlar efendim.
Barış Bey iyi akşamlar. Kızımla birlikte araçta eve dönüyorduk, sizi dinliyorduk. Fethiye'den bahsettiniz. Ben de yayına bağlanmak istedim bu nedenle.
Nasıl, Fethiyeli misiniz yoksa?
Fethiye'den yeni geldim.
Şaka.
Sevdiğim bir yer. <laughs> Ve siz İngilizlerden bahsetmiştiniz. Bu sene bizi bol bol sömürmeye gelecekler. 20 lira, 1'e 20 muhakkak gelecekler eminim.
Ya öyle demeyelim. Öyle demeyelim. Tatil yapmaya gelecek ama gelsinler ya, hiç gelmemelerinden iyidir. En azından esnaf para kazansın, oteller para kazansın.
Tabii tabii. Ben
Benim de param bu kadar değerli olsa ben de gelirdim.
<laughs>
Ay yavrum. <laughs> Bravo,
Eyvah.
kızım da duramadı. <laughs> O da dinliyor sizi.
bravo sana. Bravo sana.
Dayanamadı.
Doğru.
Kaç yaşında kızınız?
<laughs> Evet.
20 olacağım yakında.
20 olacağım. Çok güzel.
Maşallah.
Üniversiteye gidiyorsun o zaman.
Evet.
Peki hangi bölümde okuyorsun?
İktisat.
İngiliz Dili ve Edebiyatı.
İngiliz Dili <laughs> Edebiyatı.
İngilizce.
Ya güzel. Bir en azından bir yerden bir tutunmuşsun. <laughs> Yani <laughs> evet.
Yani sonuçta dediğiniz gibi gelecekler, para bırakacaklar ama İngilizlerin de daha üst kalite, daha çok para harcayan turistinin gelmesini nasıl sağlayabiliriz? Onu düşünmek gerek. Yani paralı olanı Yunanistan'a gidiyor. Maalesef parasız olanı biraz daha veya daha az para harcayanı da ülkeye geliyor. Artık onlar da bizim şansımıza mı diyelim, yoksa bunun çözümünü nerede buluruz onu mu düşünelim?
Evet. Ya şunu söyleyeyim ama ismi neydi beyefendi? Ha,
Armağan Akgün.
Armağan.
Armağan Bey. Yani Türkiye'nin şimdi güzelliğini, Türkiye sahillerimizin, Fethiye'nin güzelliğini hakikaten anlatmakla bitmez. Ama bunun önüne şunu da söyleyelim. Türkiye'deki hizmet kalitesini, Türkiye'deki otellerin hizmetini hiçbir yerde bulamazlar. Ben onu da söyleyeyim yani. Ya Taner abi değil mi?
Evet, katılıyorum.
Sen Avrupa'ya gidiyorsun, geliyorsun İngiltere'de. Yani kendin zor sığacağın odaya Fiyatlar.
Evet.
Hizmet zaten yok. Kahvaltı, yemek, çay, may ne oluyor?
Yok.
Hani kahve ne oldu kahve falan desen suratına bakar. Hani gelmiyor. Türkiye'de müthiş bir hizmet var. Böyle bir hizmet hiçbir yerde yok.
Bizdeki açık büfe herhalde bir yılda yiyeceği kahvaltı kadar.
Ya bizde sahilden çıkıyorsun, üstündeki kumu temizleyen görevliler var. Sahilde güneş gözlüğünüzü silebilir miyim diyen görevliler var. Yani biz işin vallahi biz böyle yani değil mi?
Evet, haklısınız.
Yani olamazlar.
Doğru, katılıyorum.
Çok teşekkür ederiz Armağan Bey aradığınız için.
Katılıyorum. Biz teşekkür ederiz. Zevkle dinliyoruz. Kolay gelsin tekrar.
Selamlar. Kızınıza da selamlar.
Kızınıza da çok selamlar. Teşekkür ederiz ona da. Taner abinin de bir kızı var değil mi?
Sağ olun.
O da aynen kendi yerine koydun şu an.
Evet, evet. Tabii tabii. Yani kızlar ve babalar arasında böyle çok sağlam bir bağ vardır.
Evet.
Sizinki de öyle bak, beraber şu anda bile beraber dönüyorsunuz. Mutluluklar, böyle iyi bir ona başarı dolu bir hayat diliyorum.
İnşallah yolu açık olsun. Böyle bence cesur da olsun. Lafını da esirgemesin her zaman değil mi Taner? Bu da çok önemli. Çok güzel.
Tabii kendine güvenli olsun her zaman en önemli şeylerden birisi.
Evet. Peki 0212 255 59 20 ama çok güzel site'larımız var yani Fethiye tarafında da. Onu da söyleyeyim. <laughs> Reklama girmeden söyleyeyim. Çok güzel tesislerimiz var. Yani çok insanları memnun edecek böyle güzel tesislerimiz Fethiye tarafında var. Taner abi şimdi ya bu piyasa tarafını konuşuyoruz ama enflasyonumuz da var. Haftaya açıklanıyor. 60'ın üzerine gidebilir Bloomberg anketine göre. Ve <laughs> biz bu enflasyonun önünü nasıl alacağız?
Kağıt üzerinde 60. Ya yok yani çoğu üründe %100, %150, %200 falan zamlar. Ne bileyim işte evler, satın alma falan. Yani çok daha üzerinde enflasyon. Diğeri daha farklı böyle ölçülen bazı değerler var. Yani o fiyatlara gerçekten ürün bulunabiliyor mu? Tek tek baktığında böyle bazıları çok komik rakamlar. Hangi ürün? Yani böyle çok homojen değil aslında. O yüzden hani enflasyon yüksek. Önemli olan bu kadar yüksek enflasyona rağmen biz politikamızı nasıl belirleyeceğiz? Yani biz mevcut para politikasıyla TL'ye nasıl cazip hale dönüştürürüz ve enflasyonu dizginlemek için mevcut olan program, kur korumalı mevduat, işte ne bileyim işte yeni ekonomi programı, bunlar yeterli mi? Esas düşünmemiz gereken o. Yani buraya kadar çıktı enflasyon. Bundan sonra daha çıkmamasını nasıl sağlarız?
Daha bundan sonra nereye çıkacak diyeceğim ama
Diyeceğim. <laughs> Yani şimdi emtia fiyatları yükselirse buna rağmen biz Yani şimdi biz para politikasını niye uygularız?
60. Gıda fiyatları.
Toplam talebi bir durdurmak, iki tasarruf eğilimini arttırmak için yaparız bunu.
Hı.
İnsanlar tüketmesin, onun yerine tasarruf etsinler. Tüketim sonuçta aslında enflasyonu körükleyen ana sebep. Yurt içi, yurt dışı bütün ürünlere talep ederken. Ben ya şimdi şunu düşünmeyeyim. Ev alayım veya işte araba alayım veya işte dur bilgisayar alayım. Fiyatlar gidiyor. Veya ya ben bunu tasarruf etsem ne olacak? %17 bana faiz veriyor. Getirisi %1.2. Ya zaten şöyle bir hareketlense zaten %10 zam geliyor ürünlere diyor insanlar. Tasarruf etmek yerine yüksek enflasyon ortamında o ürünlere yatırım yapmayı seçiyorlar veya onu talep etmeyi seçiyorlar. Bu ne oluyor? İşte Ocak-Şubat ayının rakamlarına baktık. İthalatı patlattı. Yani sen istediğin kadar ihracatı patlat. İthalat öyle bir patladı ki 18 milyar dolar açık verdi cari.
Evet.
Şimdi bunun kontrol edebilmek ancak ve ancak tasarruf eğilimini güçlendirip tüketim eğilimini yavaşlatmak da olur. Bu da faizli olur. Bunu öyle sözle, mözle yapın, edin, onlarla falan olacak mümkün değil bir şey. Bunu dur.
Kontrolle.
Bu kontrolle falan hiç olmaz zaten. Yani ne yapacaksınız? KDV'yi
İndirdin mi, indirmedin mi?
indirdik, sen fiyatı arttırdın mı filan. Ya bu serbest piyasa indirir, çıkartır. Yani bunun ölçülebilir bir değer olması lazım. Bunun indirimi hakikaten maliyetlerini düşürüyorsa veya satış fiyatlarının düşmesi yeni talep yaratıyorsa bunlara bakar zaten. Fiyat hep yükseltebilir. KDV ile alakası yok ki. Bunu ölçmeye çalışmak, biçmeye çalışmak yani hakikaten ilginç. Yani çünkü serbest piyasada bunları yapmaya çalışırsanız bir noktadan sonra caydırıcılığı kalmaz diğer önlemlerin.
Peki.
Yani bu bir önlem değil.
Bir telefon da alacağım izninle. Süleyman Bey, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Barış Bey, iyi akşamlar Taner Bey.
Sağ olun, hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Yani öncelikle deminki bağlantıyla ilgili, daha doğrusu konuyla ilgili bir yorumda bulunmak isterim. Tabii ki Türkiye'ye turist gelsin, tabii ki döviz kazanalım, o ayrı bir konu.
Tabii.
Ama öyle bir gidişat var ki şu an orta gelir veyahut da biraz daha alt gelir grubundaki insanlarımızın artık tatil yapamaz noktasına geldiği bir durumla karşı karşıyayız. Bu hem fiyatlar açısından hem de turistik bölgelerin planlaması açısından maalesef olumsuz bir hale geldi.
Mesela Fethiye bölgesinde dağ taş her yer villa oldu.
Hmm.
Bu villalar İngilizlere kiralanıyor ya da işte turistlere kiralanıyor, öyle söyleyeyim. Ve o turistler o kirayı alıp marketlerden alışverişini yapıp bir kuruş ekstra harcamadan tatillerini yapıp ülkelerine dönüyorlar. Yani bizim turistten beklentimiz döviz bırakmasıysa zaten bu yöntem başlı başına yanlış bir yöntem.
Hmm. Hmm.
Tabii burada villa sahipleri çok daha fazlasını kazanıyor. O ayrı bir konu. Artı plaj tabii nasıl?
Siz bölgeyi biliyorsunuz galiba, değil mi? Bölgeyi biliyorsunuz galiba Fethiye'yi.
Evet, yani Fethiye bölgesini iyi bilen biriyim.
Hı hı.
Artı plajlar yani kamuya açıktır. Kıyı kanunu bunu çok açık bir şekilde söylemiştir. Ama bugün gidin Fethiye bölgesinde denize girebileceğiniz alanlar her geçen gün azalmakta.
Beach oluyor.
Yani ben bir Türk vatandaşı olarak kendi ülkemin denizine giremiyorum. Bunların bence dikkate alınması gerekir diye düşünüyorum. Tabii ki döviz önemli ama bunlar da önemlidir diye düşünüyorum.
Evet.
Benim Taner Bey'e de bir sorum olacak.
Tabii. Buyurun.
Fed'in faiz arttırımı artık kesinleşti. Hatta bunun kaç tane olacağı konusu bile kesinleşti gibi gözüküyor şu an. Yıl sonunda diyelim ki 200 baz puan artırım oldu yıl sonuna kadar. Bizim de CDS'lerimiz 650'yi geçti diyelim. Dolar endeksini bu noktada kaç olarak beklersiniz? Yani Fed'in faiz arttırımını dikkate alırsanız dolar endeksinin gelebileceği yer neresi olabilir sizce?
Evet. Dolar endeksi bugün biraz gevşedi bu arada. Euro güçlendi. Çok teşekkürler sorularınız için, katkınız için.
Teşekkürler.
İyi akşamlar diliyorum. Taner abi buyur.
Evet, tabii şimdi yüzler civarında, 98'ler civarında dolar endeksi.
Evet, evet.
Orada hareket tarzı doların genel olarak değerlendiği bir dönem yaşadık. Özellikle bu Rusya krizinden kaynaklı ciddi bir şekilde yukarıya doğru bir ivmelenme var. Burada tabii işte para birimlerinin rezerv para olması, herkesin dolar tutmaya çalışması özellikle savaş dönemlerinde daha güçleniyor. Şu anda onu yaşıyoruz. İşte altın bile bu kadar savaş mavaş desem bile daha yukarıya gitmiyor. Burada Fed'in tabii önümüzdeki dönemlerde faiz arttırma ihtimalinin artması, daha da güçlü sinyaller vermesi, 25 değil belki 50 baz puanlarla gitmesi beklentisi ve yani orta vadede bunu bir 2-2,5 bandına kendi iskonto faizlerini, politika faizini yükseltmesi bekleniyor.
50. Aynen.
Bu da işte öncelikle tahvil piyasasında harekete sebep oluyor.
Tahvil piyasası işte 2,5-3 bandına doğru, evet yani
<laughs> Yorgunluk.
<laughs> yorgunluk var. 2,5-3 bandına ciddi anlamda oturacak gibi görünüyor. Şimdi bu birçok ülkeyi olumsuz etkiliyor. Çünkü bunun üzerine CDS primini koyduğunda zaten senin yaklaşık tahvil faizin ortaya çıkıyor. İşte bizim 8,5'lara geldi Eurobond faizleri.
Eurobond değil mi?
O da zaten Amerika'nın faizi artı öbürünü koy üst üste zaten Türkiye'nin faizi ortaya çıkıyor.
8.60'la borçlandık. Peki.
Hani faiz Amerika'da 5 olursa bizim de CDS'imiz olursa bizde 11'lere gelir dolar faizi, Eurobond faizi otomatikman yani paranın maliyeti artıyor.
Eurobond faizi. Peki.
Tabii şirketler birebir onu bulmuyor ama yine de her şeye bu sebep oluyor. Yani herkesin maliyeti artıyor.
Taner abi bir araya gideceğim. Sonra yavaş yavaş tamamlarız izninle.
Peki. Peki.
Sosyal medyamız açık. Taner abi kaç saat uyuyorsun?
Yani son bu haftalarda 4-5 saat ancak uyuyorum.
4-5 saat.
Maalesef.
Vay vay vay. Peki gün içerisinde hiç şekerleme yapabiliyor musun?
Günde şey, mümkün değil. Yani çok yoğun bir trafikteyiz.
Aslında bir yarım saat bir şey diyeceğim bak.
Keşke.
Çok ciddi bir şey. Yarım saat 20 dakika kafanı koysan bir öğlen çok acayip bir şarjla devam edersin biliyorsun değil mi?
Yani evde olsam kesin yapardım. Ama işte ofis ortamında zaten mümkün değil ki, arkadaşlar bırakmıyorlar. Birisi geliyor, biri gidiyor, öbürü geliyor. Herkesin bir işi var. Yani bitiriyorlar. Ben hala genelde o 12'de falan çıkıyorum zaten ofisten.
İşten mi?
Evet.
Of.
Yani seninkiyle eşdeğer ama sen tabii geç geliyorsun ofise.
Ben geç geliyorum abi. Bizim daha rahat. Ben
Sen de ama yoğun çalışıyorsun.
yani bizim okul oluyor işte arada ders mers bugün de vardı. Biz de konuşuyoruz.
Nasıl gidiyor hocalık?
Güzel güzel. Abi işte yayın yapmaya gayret ediyoruz. Böyle bir şeyler yazmaya gayret ediyoruz. Güzel makalelerimiz çıksın diye.
Hmm. Hmm.
Sadi Hoca ile bugün beraberdik. Sadi Hoca işte bir kitap projesi var gene ve enflasyonla ilgili bir şeyi var. Projesi. Bugün şeyi konuştuk.
Hmm.
Mesela ben hem siyaset bilimi hem uluslararası ilişkiler hem ekonomi yapmaya çalışıyorum ya böyle karma.
Hmm.
Mesela yaptırımlar ve enflasyonu yaz dedi sen de mesela. Yaptırımların sonuçta hem uluslararası ilişkiler hem ekonomi birlikte.
Hmm. Hmm.
Belki onu
Süper.
bugün onu konuştuk.
Yani hep eser vermeye çalışmak çok güzel bir şey. Geleceğe bir şeyler bırakmak.
Evet evet. Yapmaya gayret ediyoruz.
Sonuçta evet.
Fethiye'de yayında söylemediğim Hillside çok güzeldir abi, değil mi?
Hillside'e yer bulabilirsen çok güzel.
Yani erken biraz davranmak lazım.
Yani nasıl erken yok şu anda. Bakıyorum işte <laughs> seninle konuştuğum anda ona bakmaya başladım.
Abi orada görünmüyor da
Yok yer. He?
telefonla rezervasyon ararsan olabilir belki.
Diyorsun.
Evet.
Kendilerine direkt arayacağım değil mi?
Evet. Var numarası var.
Sende mi var? <laughs> Ben varsa bak. Ya şimdi koskoca Barış Esen isteyecek de. Yani Hillside var ya, diyecek ki hangisini istersiniz diyecek.
Estağfurullah.
Hangi odayı diyecek.
Yok be abi.
Kimi çıkartayım? Kimi çıkartayım? Barış Esen'i koyayım der.
<laughs> Yok be abi aşk olsun.
Geçen sene öyle yaptılar ama dikkat edersen.
Yok abi. Döndük de. Efendim Taner Özarslan'la son bölüme geldik. Spartan Co kurucu ortağı. Taner abi vallahi herkes senin kadar çalışan <laughs> bayağı bir memleket kalkınır yani. Koşarız yani.
Zaten öyle olması lazım değil mi? Bizim gelişen ülkeyiz biz.
Çok çalışmamız lazım.
Herkesten daha çok çalışmamız lazım zaten.
Bir şey söyleyeyim mi? Onunla kapatalım. Yani bizde mesela istihdam verilerine bakıyorum. Maalesef ve maalesef kadınlarımızı biz istihdamda
Evet.
göremiyoruz.
Kullanamıyoruz.
Kullanamıyoruz. Yani biz bir bacağı topal olan ve koşmaya çalışan bir ülkeyiz. Ya kadınlarımız
Kullanamıyoruz değil. Kadınları kendilerinin çalışmasını kullanmasına izin vermiyoruz.
işte aynen onu söylemek istiyorum.
Erkeklerimiz izin vermiyor. Net.
Evet.
Kadınlar yoksa çalışmıyor değil bence. Çalışmak da istiyorlar. İzin vermiyoruz. Aman sen çocuğa bak, ev temizle, işte şu işleri sen yap, bunlar senin sorumluluğun. Kadın bir çalışmaya başlıyor, sonra o işlerden kurtulamıyor. Hepsi birden bir üzerine geliyor. Zaten bu işi bırakmak zorunda kalıyor.
İstihdamdan kendini çekiyor.
Yani tabii. Erkekler kadınlara çalışmaları için uygun şartları sağlamıyor Türkiye'de. Kadınlar da isteyemiyor. Böyle bir kısır döngü içerisinde de onu başaramıyoruz. Başaramayınca da gerçekten verimli bir ekonomi yaratamıyoruz zaten kadınların eksikliğiyle.
İstihdamdaki kadınların oranı Taner abi erkeklerin yaklaşık yarısı. Ya yarısı, böyle bir şey var mı?
Tabii.
Ya maalesef biz dediğin gibi bu potansiyelimizi kullanamıyoruz. Bunda belki işte Bizim yapımızdan toplumsal yapımız olabilir, kadına bakış açımız olabilir dediğin gibi, eğitimle ilgili olabilir. Ama bunu aşmamız lazım. Gerçekten en geride olduğumuz yerlerden bir tanesi. Kadınlara konuşuluyor. Geçen gün sosyal medyada gördüm. Hani iş görüşmesinde sonuçta sen de abi hani yöneticisin, şirketin var. Şöyle şeyler yani şöyle diyorlar. Kadınlara iş görüşmesinde sorulan şeyler erkeklere sorulsaydı ne olurdu diye. Çocuk yapmayı düşünüyor musun? Hamile kalmayı düşünüyor musun? Efendim, evlenmeyi düşünüyor musun? Böyle garip garip kadınlara sorularla onu zaten sen en başından iş hayatı ile ilgili kafasında bir kariyeriyle ilgili soru işareti. Çocuk yapsa bir dert, yapmasa bir dert. İşten ayrılsa bir dert, ayrılmasa başka bir dert. Cam tavanlar var diyoruz. Hakikaten bunları aşmamız lazım inşallah.
Bizim şirket politikamız, yani ben bunu sonuna kadar da götürmeye çalışacağım. Yani hep yarı yarıya gitmeye çalışacağız.
Vallahi mi?
Kadın erkek arasında.
Süpersin. Süpersin abi.
Şu anda öyle gidiyoruz. Ben özellikle bir personel arayışına girdiğimiz zaman mutlaka o dengeyi koruyarak arama şeyinde bulunuyorum. Sonuçta çok potansiyelleri var kadınların da. Yani inanılmaz. Kadınların da olmadı. Kadınların. Hatta daha fazlaları var birçok konuda erkeklerden. Yani finans sektöründe bence zaten çok başarılılar.
Hı hı.
Mümkün olduğunca daha fazla her sektörde kadınları görmek lazım. Onlara her türlü imkanı da açmak lazım. Biraz pozitif ayrımcılık da yapmak lazım işin aslı. Çünkü onlar olmadan hakikaten biz Türkiye gerçek anlamda kalkınamayız. Bak kalkınma diyorum, büyüme demiyorum.
Hı hı.
Kalkınma, kalkınamayız.
Doğru söylüyorsun. Çok teşekkürler Taner abi. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Yusuf Tuncer çok teşekkürler güzel sözler için. YouTube'a çok selam, Twitter'a çok selam. Spartan Co kurucu ortağı Taner Özarslan bizlerleydi. Bu yoğun <laughs> program içerisinde. Bir güzel bak ama yüzünü güldürdük abi. Fena mı?
Her zaman için iyi. Senle her zaman program yapalım.
Eyvallah. Kendine çok iyi bak. Çok teşekkür ederim.
Sen de.
İyi akşamlar. Akşam 9'da ekonomik görünüm var.
Görüşmek üzere.
10'da küresel piyasalar.